Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sembol kullanarak denklem çözümünü inceleyeceğiz. Matlab'de sembolleri kullanarak denklem çözmemiz mümkün. Bunun için solve komutunu kullanıyoruz. Birkaç örnek yaparak bunu hem görelim hem de nasıl işlemlerin yapıldığını kolay bir şekilde gözlemleyelim. Örneğin bir denklemimiz var ve bizden köklerini sembol kullanarak bulmamızı istiyor. Hemen denklemimizi yazalım. Denklemimiz şu arkadaşlar. X kare eksi 7x artı 12 eşittir 0. İşte bu denklemin köklerini sembol kullanarak bizden bulmamızı istiyor. Denklemin sembolik olarak çözümü şu şekilde olma olasılığı var. Öncelikle ne yapmam gerekiyor? Symbs diyerek sembollerimi tanımlıyorum. X ve Y diyorum. Ve daha sonra Y'yi tanımlıyorum. Yani fonksiyonumu ya da denklemimi burada yazıyorum. Önce bir tırnak koyuyorum ve tırnak koyduktan sonra x'in karesi eksi 7 çarpı x artı 12'yi yazıyorum ve tırnağımı kapatıyorum. Ve daha sonra komutumu çağırıyorum. Komutum neydi? Solve'du. Solve komutunu çağırdım ve yine burada neyi belirtmem gerekiyor? Sembolümü belirtmem gerekiyor. Benim işlemim y'de diyorum. Y'yi gösteriyorum ve bunu onaylıyorum. İşte benim karşıma 4 ve 3 sonuçlarını çıkarttı. Buradaki denklemin kökleri x için 3 ve 4 olarak buluyor. Bir örnek daha yapalım arkadaşlar hemen. Yine alanımı temizleyeyim. Bu seferki denklemimizde şu olsun. X kare artı 4x artı 5 eşittir 0. Şimdi bunun için yine ne yapmam gerekiyor? Sembollerimi tanımlıyorum ve y'de denklemi yazarak solve komutuyla çözümü buluyorum.